Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz.
Welcome to Battle Royale. The match is about to start.
Klanlar arası Battle Royale maçımız başlamak üzere. Bakalım neler olacak. Hangi klan birinci olacak?
Time for the mission. Get ready.
Bu arada bana yardımcı olan arkadaşımız Gülşah yanımda. Gülşah hoş geldin.
Teşekkür ederim. Hoş buldum Ahmet.
Selim bu arada sen niye buradasın? Merak ettim. Selim burada DC'de kalmış.
Senin öyledir ya. AFK olmuş olabilir.
Heh, çıktı şimdi.
Sorun yok.
Tamam, şimdi çıktı.
Tamam. Evet, şu an maç başladı. Herkes atlıyor. Şu an Duck karıştı gibi görünüyor. Şu an Duck'ta 1 numara, 8 numara ve 12 numaralı arkadaşlar atladı.
Valla
Sonrasında 6 ve 7 birbirlerine eşlik ediyor gibi görünüyor.
platform
25 numaralı da dahil. Şu an Duck'a odaklanıyorum ben.
ilk önce ben platforma odaklandım çünkü ufak bir yer
First blood.
ve kapışmaları hızlı olacak. Hemen gerçi 6 takım 6. takım tek kaldı. Sen neredesin şu an?
Şu an platform. Ben Duck'tayım şu an. Duck'a bakıyorum. 1 numara, 12 numara ve 8 numaralı arkadaşlar hep birlikte 3 arkadaş Duck'talar. Şu an karışacak gibi, herkes kendilerinden habersiz. Şu an mühimmat topluyorlar. Evet, 12 numarayla 1 numara ve 8 numarada dahil eşlik etmek üzere birbirlerini gördüler. Evet, şu an LJ ile TS birbirlerine girdi.
Your teammate has been killed.
MF
Hemen bakıyorum.
Get the dog tags and help them return to the battle.
takımı şu an birbirlerinden habersiz değil. Evet, Enis'e geçiyorum. Şu an Enis mühimmatını topladı. Silah seslerinin olduğu yere 12 numaraların yanına geçiyor. Evet. Şu an TS Bad Boy gözüküyor. Aynen.
Dok şu an sakinledi. LJ klanı ve TS klanı birbirine uzak kaldı. Ama 3 takım var hala Dok'ta. Yakın olan takımlar şu an 5 ve 11. takımlar. Ayrıyetten 7 ve 25 Lunch Base. Hemen 11'e dönüş yapıyorum. Orayı merak ettim.
Şu an nükleere geçiyorum. Nükleer bence şu an karışacak gibi. Evet, şu an bayağı bir karışıyor. 5 numarayla 11.
TS'den Şarapi düşmüş. 11. takım ve 5. takım. 5 numaralı takım. Bakalım neler yapacaklar.
Evet. Şu an TS Dark'ın canı azalmış durumda. Şu an acilen kit aramakta.
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
Ve hala şu an mühimmatlarında kit yok.
Şu an silah sıkıntısı çekiyor bence her iki klanda. Bakalım neler olacak.
Bu arada arkadaşlar Gülşah her yere yetişemediğim için bana yardım ediyor.
Teşekkür ederim.
Daha iyi size sunmak için hızlı bir şekilde sıcak çatışmaları.
Şu an tatlımı bile bıraktım. Heyecanlı izliyorum bakalım.
<laughs>
Özellikle son alanda neler olacak? Kim birinci olacak? Evet, tam derken NS'lerden LJ'ye yatırdı. LJ'de NS'ye yatırdı. Birbirlerini yatırıyorlar şu an.
Kaç numarası?
The revived flight will arrive
Hemen bakıyoruz.
Hemen
in 1 minute.
Hemen bakıyoruz neredeler?
bakıyorum ben de. 1.12 tarafı mı?
NS 14, 25, 25.
Dok mu?
Evet, şu an 25 NS klanı bitti. Şu an NS klanı aramızdan ayrıldı 25 numara. Geriye kalan 33 kişi.
Ben bu arada Dok'a tekrar bağlandım.
Şu an dakika bakıyorum ben de hemen.
TS ve MF'ler kapışmak üzere.
İnanılmaz bir durumda.
TS'ler
Bir numara MF klanı.
Chip terminal is almost ready.
Şu an birbirlerinden hiç ayrılmıyorlar. Evet, şu an TS'ler gördüler. Şu an TS'yi yatırıyor. Enis'e odaklandım. Evet.
MF'ler bayağı baskın ve TS'lerden bir kişi düştü.
Evet, şu an Enis arkalarından dolanıp ortalarını alacak kendisine. Şu an güzel bir taktik yapıyor.
The safe zone is collapsing.
Bad Boy dayanmaya çalışıyor. MF'lerden bir kişi düştü. Bad Boy bakalım tek başına kaldı, neler yapacak?
Airdrop has been delivered.
Enis hemen hava aracını attı. Arkalamak istiyor. Bad Boy bir kişiyi daha düşürdü.
Your teammate has been killed.
Ve onu da
Get the dog tags and help them return to the battle.
öldürdü. Enis geldi, bakalım neler yapacak. <laughs> Bad Boy'u düşürdü.
Evet, şu an Bad Boy yerde.
Kendisi pompalıyı çok sever. Mermi Fatsa yakından.
Ben genellikle ona sihirli sopası diyorum. Asa gibi düşünebilirsin.
Vallahi
Her ona dokunan ölüyor yani şu an öyle bu şekilde. Şu an takım arkadaşların künyesini alıyor Enis.
gerçekten öyle. Pompalıyı güzel kullanıyor ama ya. Yakından gerçekten iyi yani.
Kesinlikle ya, ben beğeniyorum. Yani ben bir iki round denedim pompalıyla oynamak da şahsen onun gibi başaramıyorum. Yani ki aramızda da böyle bir yeteneğe sahip arkadaşlar var mı bilmiyorum ama gerçekten de pompalıyı kullanmak zor diyerekten
The
Zor, evet evet.
düşünüyorum.
revived flight will arrive.
Arius TS'den Nur'u düşürdü. Direkt öldürdü. Evet. MF klanı
Şu an haritanın diğer bölgelerine bakıyorum.
TS'yi temizledi. Ben de açtım.
Şu an her şey sakin.
Sakin gözüküyor.
Şu an tertemiz. Şu an alan geliyor. Biraz beklemede kalalım bakalım.
12.
Alanda ne yapacaklar?
takım platformda. Pierre'de 13. takım var. 14'te Sirk.
Evet, şu an 7 ile 11 numara birbirlerine yaklaşıyor ve 5 numara nükleerden çıkmak üzere. Şu an Samtof'la Farm arasında toplanıyorlar. 12 numaradan arkadaşlar.
Bakalım neler olacak.
Ne yapıyorlar bakalım.
Şu an 3, 4, 5, 6, 7 takım kaldı.
İzlemedim. Şu an çok heyecan yaptım.
7 klan kaldı. Biraz daha temkinli oynuyorlar. 5. takım. Bakalım neler olacak. 13 ile 14. takım hala içeri girmedi. Birbirlerine yaklaşan kimse yok.
Airdrop has been delivered.
Uçaktan
Uçaktan iki kişi geldi şu an. Bakalım nereye atlıyor? Uçaktan iki kişi bir numara MF klanından atladı arkadaşlar.
iki kişi de Doka doğru, daha doğrusu Mermi Fatsa'nın yanına doğru mu gidecekti? İkisi de dağıldı.
Yok. İkisi de daldı şu an.
Farklı yerlere.
Birisi lootuna gitti. Bir arkadaş da hiç bilmeden diğer iki takımın yanında.
Tahminim Drop'un orası karışacak gibi geliyor Gülşah.
Şu an 13 numarayla 7 numara.
13'e hemen geliyorum.
13 ve 7'ye odaklanalım. Evet, bunun arkasından 12 de geliyor. Şu an üçü de ayrı ayrı birbirlerinden habersiz. Her an her şey olabilir.
13.
Alan çok güzel geldi.
Aynen öyle.
Şu an tam tabutçular müziği.
<laughs> Şu an tehlikeli bir yerde aslında 13 numara.
İnanmıyorum. Karışıyor yani.
Bakalım çıkacak mı oradan, hemen çıkıyor.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Kimse gelmedi.
Süper.
Drop'a kimse yeltenmedi. Tekrar bakıyoruz.
Şu an 13 ve 7. Evet, dediğim gibi şu an ve 13 ve 7 birbirlerine giriyor, çatışıyorlar. Bakalım hemen izlemediğim.
Yok, helikoptere direkt üstünden geçti.
Şu an
LJ ekibinden kimseden ses çıkmadı, helikoptere sıkmadı. Onlar da temkinli oynuyor. 7 numaralı LJ ekibinden tek başına 11. takımın yanına gitmiş. Oraya bakmak istiyorum. Yani orada bir anlaşmazlık oldu ya da seslerim açık değil. Aleyna. <laughs> Aleyna gitmiş Gülşah.
Aleyna.
Aleyna tek başına gitmiş.
İnanmıyorum.
Ah ah ah. Kaçıyor. <laughs> Niye böyle bir şey yaptı acaba? Niye onlarla birlikte değil takım arkadaşlarıyla?
Bilmiyorum ama çok heyecanlı olduğu da kesin. O da bizim gibi şu an heyecanlı bence.
Tabii tabii.
Skill chip ready for upgrade.
13 numaralı takım yine dolaşıyor helikopterle. 5 numara çok arkada kaldı 14 ile birlikte.
Airdrop has been delivered.
Şu an 12 ile 7 yaklaşıyor.
Bence bana kalırsa 13 numara ikinci alanı bekliyor. Nereye atlayacaklarını tam olarak onlar da kestiremiyor. Şu an 25 kişi kaldı. Her an her şey olabilir.
Evet evet.
7 ile 12 numara birbirlerini görmek üzereyken son anda birbirlerinden habersiz bir şekilde oradan uzaklaşıyor.
7. takım bence şu an agresif yapmıyor. Benim tahminim görüyor ama biraz daha sona kalmaya çalışıyor gibi geldi. Bir numara galiba hava aracı mı attı? Çok hızlı gidiyorlar.
Bir numara gitmiş komple. Bir dakika.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Bu arada helikopterde direkt öldüler. Yuşa. Bir numaralı takım komple gitti.
Ciddi olamazsın.
Narkoz aldı. Bu arada narkoza bakmak istiyorum.
İnanmıyorum.
14. takım, evet.
Ve görmek üzere olduğumuz gibi şu an her şey anlayan gelişiyor ve şu an ben alanı bekliyorum. Alanda her şey ortaya çıkacak. Evet, 7 numara başladı.
Valla güzel indirmiş.
Aleyna'ya bakıyorum şu an.
Narkoz hepsini indirdi vallahi bir anda. Büyük avantaj sağladı. 7 numaraya hemen bakmak istiyorum. 7. takımı. Orada güzel bir çatışma var. LJ'lerden Tuhaf Bey TS'lerden bir kişi indirdi. LJ'ler şu an çatılara çıkmış durumda galiba. Bakalım neler yapacaklar.
Chip terminal is almost ready.
TS Ümit. TS Ümit gitti.
Skill chip ready for upgrade.
Nova aldı. Burası şu an çok karışık.
Son 19 kişi arkadaşlar.
7. takım LJ klanı olarak avantajlar. Selim de düştü. Şarapi tek başına TS Diablo kaldı ve o da düştü.
The safe zone is collapsing. Are eliminated.
Gerçekten LJ'ler temkinli gidiyor.
Down to the last 5 teams.
Adım adım
Lejyoner şu an süper.
güzel gidiyorlar. Kimler kaldı?
Evet, şu an tam alanın ortasında alanı bekliyorlar.
5 numaralı ekip arkadan geldi galiba. Yaklaştı.
Drop'a geçtiler. Drop'a bakıyorlar. Drop'a atladı.
5 numaradan bir kişi arkada kalmış.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Evet, şu an 5 numaradaki arkadaşlar drop'a atladılar. Hemen hemen 7 numaraya yakınlar ve 7 numara LC klanı şu an 5 numarayı arıyor.
Valla bence güzel bir çatışma olacak gibi geliyor bana.
Yani evet, güzel bir çatışma olacak ama çok dikkat çekti helikopteri atarak.
Bir de LJ ekibi hava aracıyla uçuyor. Kontrol edecek Hegomanya'nın takımını.
Sence kim alır ya? 5'ler mi 7'ler mi?
Valla bence bilemiyorum, bir şey yorum yapamıyorum. Zor.
<laughs> Hadi yorum yapabilirsin.
<laughs> Şimdi 7 numara benim ekibim diye bir şey söylemeyeyim. <laughs> Ama 3 kişiler.
Evet, şu an tam ortalarını aldılar.
Eksikler 5 numaralı takım.
Başladı.
Abi bizimkiler niye böyle eksik kaldı? Evet. 3 kişi
Your teammate has been killed.
Şu an bayağı bir ortalık
LJ'den Tuhaf Bey
Get the dog
karıştı.
aldı.
5 numara
tags and help them return to the battle.
Nereye gitti?
ne yapacağını bilemiyor.
Hegomanya.
Hegomanya künyeyi alıp kaçmayı düşünürken tam o sırada o öldü.
Hegomanya da düştü.
5 numara takım yattı ve dediğin gibi LC'ler aldık görünüyor. Şu an son 13 kişi.
LJ'leri tebrik ediyoruz.
Tebrikler. Tebrik ederim Ahmet.
Aleyna biraz arkada kalmış.
<laughs>
Teşekkürler. Aleyna biraz daha...
Şu an haritaya bakar mısın ya?
Hemen bakıyorum.
İnanmıyorum. 14 ve 13. Hemen 14 ve 13'e geçer misin?
Hemen hemen hemen. Hemen bakalım oraya.
The revived flight will arrive in 1 minute.
İşte dediğim gibi 14 numara arkadaşım bir tanesi tek başına 13 numaranın içine geçti ve şu an künyesini de aldılar. Ve şu an çok güzel bir kapışma var.
Şu an Pars Ghost'u düşürdü. Komple bitirdi. Narkoz SM'den SM'ler birbirlerine giriyor. Bu arada bunlar büyük ihtimal aynı klan.
Şu an inanmıyorum.
<laughs>
Kendi klan arkadaşlarını öldürdüler.
Kendi evet artık bu da neden kaynaklı?
Ve 9 kişi kaldı.
Sonlara doğru olduğu için, sonlara onlar kaldığı için maalesef vurmak zorunda kaldı.
Kesinlikle öyle.
Sonuçta yine de kendi klanlarından biri devam ediyor oyuna. SM'ler de emin adımla ilerliyor. Şu an 7 numaralı takım ve 13 numaralı takım karşı karşıya gelmek üzere. Bakalım neler olacak. Ama
Çok büyük bir heyecanla izliyorum. Ve son geriye
7'lerden
Chip terminal is almost ready.
kalan kişi onlar mı diyecektim de 12 numaradan da bir kişi kalmış TS'lerden.
şu an SM klanının 13 numaralı takımın yeri güzel. Konum olarak bizimkiler aşağıda kaldığı için LC klanı konumları ama Pars düştü. Pars'ı direkt
The safe
Evet.
öldürdüler.
zone is collapsing.
Avantaj
Airdrop has been delivered.
Sence şimdi değil mi?
LC'lerde.
Bence de şimdi açalım. Süper karıştı.
Keke soldan rushlamaya çalışıyor. <laughs>
Tabutçular müziğiyle beraber
Tabutçular müziğiyle birlikte bakalım neler olacak.
kesinlikle 13 numara düşecek gibi görünüyor. Keke tek başına savaşıyor ve yeleği kırılmaya başladı.
Bizim LC'ler baskın.
LJ. Ya inanmıyorum Keke.
Tuhaf Bey Keke ayda.
Haydi. Ay şu an çok heyecanlandım. Bir sigara yakıyorum.
Tuhaf Bey düştü bu arada. Keke'nin canı çok az. Aleyna Keke'ye gitse alacak.
Şu an Keke çok güzel tek başına.
Arkaladı.
Yo inanmıyorum.
Güzel.
Bir arkadaş daha düştü.
Aleyna
Keke tek başına kaldı.
Keke tek başına. Bakalım neler olacak. Evet.
Only two teams left.
İnanmıyorum. Ve LJ'ler yatırdı.
7. takım LC'leri tebrik ediyoruz.
Teammate has been killed.
Burayı da temizlediler.
Tebrikler bu arada.
Return to the battle.
Gerçekten güzel oynadılar. Tuhaf Bey'i iyileştirecekler mi, kaldıracaklar mı? Evet, kaldırıyorlar. Kim kaldı? 12. takımdan TS'den bir kişi kalmış. Bu arada çok bir avantajı yok. Avantaj LJ klanında görüyorum. Sen ne düşünüyorsun Gülşah?
Evet, şu an bence LC klanı alır gibi geliyor. Çünkü yani takım arkadaşları var. Tek gibiler ve zaten uçaktan atlasa 4 4'e 1.
Evet, zor.
Yani bir ihtimal belki çok sağlam mühimmatı, çok teçhizatı iyi olması lazım.
Evet. Ya da pusarak taktik savaşı yaparsa.
Pusarak veya taki, evet, dediğim gibi bilmiyorum.
The last revived flight will arrive in 1 minute.
Her an her şey olabilir.
Tabii canım. Yine de kesin bir şey yok.
Şu an onu arıyorlar. LC nerede olduğundan habersiz bir şekilde yukarıya çıkıyor.
Şu an bir hata görüyorum. Alena hala tek oynuyor. LJ'den iki kişi birlikte.
Bence tek oynamıyor. Şu an o son kişiyi arıyor gibime geliyor. Alanın tam ortasında.
Neyse, biraz yakınlarmış. Hemen arkalarında bizimkiler. Pardon, öyle söylemeyeyim şimdi. LJ2 takımı diyelim.
Evet, şu an Aleyna'ya ben de odaklandım. Evet, Aleyna'nın hareketlerinden şu an aradığını düşünüyorum.
Chip terminal is almost ready.
Şu an Aleyna biraz daha yakın.
Bu arada arkadaşlar <laughs>
Şey gibi, Acun Ilıcalı programı gibi sıcak. Sence ne hissediyorsun? Kutudan ne çıkacak? Aleyna da şu an öyle. Önüne ne çıkacaktan habersiz bir şekilde devam ediyor. Bir yandan da drop'a bakmaya çalışıyor ve şu an Aleyna gördü aslında da
şu an
The safe zone is collapsing.
birazcık daha aşağıya inse.
bence görmediler. Burada kesiyor TS'den 12 numaralı arkadaşımız.
Evet, şu an
Yani ister istemez çıkamıyor.
hadi Aleyna.
Ama evet gördüler.
Buldular. Evet.
Tek, evet.
Ve şu an LC'ler, tebrik ediyorum.
We have a winner.
Gerçekten tebrik ederiz.
Bravo. Şu an çok güzeldi gerçekten.
Çok güzel bir oyun çevirdiler, oynadılar.
İnanılmaz bir oyundu ve ben çok keyif aldım.
Gerçekten ben de çok keyif aldım. LJ'leri buradan tebrik ediyoruz. Bakalım killerde nasıl bir şey yapmışlar.
Hemen bakıyoruz.
Ya pek şansı yoktu arkadaşımızın TS'lerden. Onu da tebrik etmek lazım.
Tabii. Evet, aslında bu oyuna kadar, bu seviyeye kadar iyi geldi tek başına.
En çok kill alan Tuhaf Bey, daha sonra Ah be Alayna, daha sonra Nova geliyor ve daha sonrasında Mister geliyor. LJ takımını, klanı tebrik ediyoruz.
Tuhaf Bey 6 kill almış bu arada.
Güzel.
Aleyna 3, Nova 3, Mister 2.
Ahmet abi tebrik ederim. Birinci mi oldunuz abi?
Evet. Bizim ekip birinci oldu.
Tebrik ederim abi.
Biz de tebrik ediyoruz. Siz de güzel oynadınız. Siz de ikinci oldunuz.
Baya baya.
Tek kaldınız ama yapacak bir şey yoktu artık. Buraya kadar getirmek de bence güzeldi.
Birinci takım LJ'ler, ikinci takım TS ve üçüncü takım da SM'ler oldu.
Abi ben
Bütün arkadaşları tebrik ediyoruz.
Gerçekten de güzeldi. Bayağı keyif aldım.
ederiz her maç.
Bu videomuz burada.
Ben
<laughs> Aleyna şu an buradaysan eğer kayıttayız. Devam ediyor.
Aa, çok özür diliyorum. <laughs> Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Birinci oldum da az önce onun heyecanını yaşıyorum.
Evet, birinci oldun. Tebrik ediyoruz seni de. İzledik.
biz de olduk. Az heyecan.
Teşekkür ediyorum.
Şimdi buradan sonra
Aleyna tebrik ederim canım bu arada. İzledim. Özellikle seni izledim. Hani dedim Aleyna bence arıyor dedim.
Teşekkür ederim.
Son bir kişi kaldığının farkındaydın. Tam üzerine doğru gidiyorsun. Ben o sırada şey diyorum hani Acun Ilıcalı programı gibi acaba önüne ne çıkacak? Habersiz bir şekilde gidiyor.
arkadaşlar teşekkür ediyorum herkese.
<laughs>
Şimdi yayını sonlandırıyorum. İkinci videomuza geçeceğiz. Oradaki maçımız da tekli olacak. Tekli Battle Royale maçına geçeceğiz. Bakalım orada neler olacak. Global'den arkadaşlarımız da olacak. Herkese teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.